Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğum günümde gelen oyuncakları sattık ve daha doğrusu geri verdik ve yeni oyuncaklara bakacağız, alacağız daha doğrusu. O yüzden sizlere göstermek için yanınızdayız. Babam da burada.
Merhaba.
Hadi gel ba. Gel ba. Ba. Şunu tut. Şunu tutup gez.
Senin kitap rafında sen nereye baktın çok merak ediyorum.
Pardon.
Ben çıkarmadım rafından. Şu an bekliyor annem seni.
Ben kız olsaydım önce bunu alırdım. Axolotl. Dur, bu axolotl değil. Axolotl değil. He. Chicken Holmes alırdım.
Turan, bu arabada senin araban mı?
Yo. Bu kardeşimin arabası arkadaşlar, yalan oluyor. Bakalım. Rar yapan bir tane küçük maviş. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Bunu kesinlikle alacağım. Bunu kesinlikle alacağım. Çünkü bunu hem boynunu sıkmak istiyorum hem de tuvaleti seviyorum. Bak konuşuyor, tuvaleti seviyorum. Gelin bakalım başka şeylere. Bak şunlara gıcık oluyorum ha. Şunlara vallahi gıcık oluyorum.
Ama onlar plak çalar babacığım. Onlarla oynama, iğneleri kırılabilir.
İğnesi yok zaten.
Var.
Bak yok.
Var. Bak burada. Bir de şunu çek. Bak bu koruyucusu onun. Çek. Elleme ki kırılmasın.
Burada da bir tane plak var.
Ona da dikkat et.
Gelin arkadaşlar biz şuralara bakalım. Arkadaşlar bu arada ben bugün bir gün bakarken burada 50 kuruş gördüm. Çaktırmayın. Bu da arkadaşlar tırtıl. Ve çok rahatlatıyor. Neyse devam edelim. Hadi gel baba. Arkadaşlar şimdi bu ne alaka yani? Arabayı biz yani şöyle tutsak bildiğiniz gerçek araba olur. Hadi gel baba. Gel baba. Ne yaptın az önce?
Arkadaşlar bakın. Bu kadar koca bir şeyin içinden eğer bir tane dinozor kafası çıkıyorsa bunun içinde 5 milyon dinozor var. He. Arkadaşlar çıkın. Biz bir yere gideceğiz, o yüzden hızlı anlatmam gerek. Oyuncak yerine geldik. Rubik's
10 liraya bir şey kaldı mı ya? Ben de 10 lira veriyorum.
Pardon.
Rica ederim.
Rubik's küpler. Evet, Rubik's küpü. Amogus Airship. Bam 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 bam. Ba ba bam. Bam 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 bam. Sonra arkadaşlar burası kızlar yeri. Şurası erkekler yeri. Baba göster her yeri. Gel. Şurada da Legolar var arkadaşlar. Arkadaşlar burası da Legosu yeri. Şurada biz bir şey çıkardık. Bir şeyler falan çıkarmıştık alacağımız ama ben bir şey kafayı taktım. Bir de ondan kafayı ayırmam.
Evet, kararını ver, daha sonra alabilirsin.
He, evet, kararımı verdim ben zaten. Benim kararım belli. Evet, bir de şurada kitaplar var.
Onlar önemli değil. Hadi sen şimdi kapat da çıkınca devam edersin sonra.
Arkadaşlar bakın Minecraft kitapları. Minecraft yolculuk yolculuk. Şurada da 5 yaş, şurada da 4 yaş var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın abone butonuna şöyle bir tane pu pu. Osman Tokat'ın çakın. Hadi bay bay.